Unutma. Yüreğinde bir ismin imzası var. Ve sen onu silemezsin. Söküp atamazsın ne kadar çok uğraşsan da. Seninle beraber büyür içindeki sızı. İlk önce onu hissedersin. Başkasına her dokunduğunda. Unutma. Bir kere sevdin mi uzun uzun yanarsın sistemler, öfkeler birikirken içinde sen azalırsın. Dilinde küfür, elindeki kadeh eksik olmaz. Günler böyle geçer ve sen alışırsın. Unutma, sabahlar artık gecikir. İster sağa ister sola. Gözüne uyku değil, gidenin hayali gelir. Kendini şiirlere verirsin. Elin sigaraya gider her on dakikada bir. Fena zehirlenirsin. Unutma, bir süre güvenmeyeceksin kimseye. Kendine sığınacaksın. Aşk konuşulduğunda sen susacaksın. Oflarla ahlarla başlayacaksın her cümleye. Çevrende senden başka herkes aksız olacak. Senin aklılığınsa çaresiz gidecek çöpe. Unutma. Bir gün kaldığın yerden başlayacaksın. Bir seni bulacak. Önce korkacaksın. Eski acılara yakalanmaktan. Biraz ürkeceksin. Ne kadar dirensen de nafile insansın sonuçta seveceksin Eski acılara bakıp da küsme sevdalara Yavura kızıp da oruç bozulmaz Sök at kafandan acabaları Bir kemik aynı yerden iki defa kırılmaz Artık kararmaz gecelerin Bir daha yaşlar akmaz gözünden Sabahların gecikmez Kim bilir ağladın günlere gülersin bir defa öldüğün ya zamanında bir daha ölmezsin.